Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimi tam mevsimi ve zamanı iken karaduttan şurup yapımını paylaşıyorum. Ben şekersiz olarak yaptım. Size de şekersiz olarak yapmanızı öneriyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Yıkayıp suları süzülmüş olan dutların üzerine dört su bardağı su alalım. Burada yaklaşık iki buçuk kilo kadar dut var. Tartmadım ama iki kilo biraz geçiktir. Üzerine dediğim gibi dört su bardağı suyumuzu alıp kapağını da kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika kaynatalım. Dutlar çok güzel yumuşadılar. Ben ara ara bu şekilde karıştırdım. Şimdi artık ocağımın altını kapatıyorum. Dutları şöyle bir ezecek yardımıyla ezelim. Siz bu işlemi el blenderı kullanarak daha pratik ve kolay da yapabilirsiniz ama bu defa şurubunuzun rengi birazcık bulanık olacaktır. Tercih size kalmış. Ezmiş olduğum dutları şöyle sık dokunuşlu süzeye alıp şimdi kaşık yardımıyla da tamamen posasından ayıralım. Bu gerçekten çok sağlıklı. Mevsimiyken bol bol yapalım. Özellikle küçük bebeklerin ağız içi böyle pamuklanmalarında, yetişkinlerde ise ağız içi yaralarda, demir eksikliğinde ve daha sayamayacağım birçok, o kadar çok şifası ve faydası var ki bu karadudun. Aslında en güzeli bunu taze böyle dalındayken tüketmek ama malum yaş sebze ve meyvenin de belli bir ömrü var. Biz de şimdi dutlar hazır bol bol varken yapıp kenarıya koyalım. Bu yöntemle bir yıl senesine kadar aynen dalından kopmuş gibi sizler de benim gibi yapıp muhafaza edebilirsiniz. Bu şekilde pososundan tamamen arındıralım ve suyunu ezerek çıkartalım. Posasını bu şekilde ben çıkarttım. Bakın bize önemli olan şurubumuza kıvamını verecek olan bu özüdür dudun. Posasudur. Bu şekilde gördüğünüz üzere asıl bu önemli olan kıvam verecek olan posasını ayıralım, çıkartalım. Dudumuzun özünü bu şekilde alalım. Bu kalmış olan posasını dilerseniz tülbente alıp sıkıp o şekilde de kalanları ayırabilirsiniz. Şimdi bu çıkmış olan asıl özünü, kıvam verecek bu dudun özünü tenceremize alıyorum.
Tencereyi ocağa aldım. Tencerem ocağımda, ocağımın orta gözünde şu an harlı ateşte. Kaynayana kadar şurubumuz harlı ateşte ben, e, kaynatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra hemen kısığa getireceğim. Kısıkta kıvam alana dek kaynatalım. Ama sakın ha birdenbire kaynatmayalım harlı ateşte. Bu defa şurubumuzu yakabiliriz. Şurubun üzerinde oluşan bu köpüklerini alalım. Bu köpüklerini üzerinden alırsak şurubumuz daha berrak olacaktır. Bulanık olmayacaktır. Bir de e, benim gibi böyle sık dokunuşlu eğer e, süzeyiniz yoksa iri gözlü kevgirden de geçirip daha sonra tencereye aldığımız bu şerbetimizi el blenderıyla o posasını e, parçalayıp yok edebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki Emine Hanım baştan blenderı kullanmayın, bulanık olur. O posasını almadan önce bu şekilde posasını aldıktan sonra blenderdan geçirseniz de bulanık olmayacaktır. Gerçekten çok güzel kıvam aldı. Şimdiden bile çok güzel. Bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde üzerinde oluştukça da bu köpüklerini almayı ihmal etmeyelim. otuz dakikanın sonunda şerbetimiz çok güzel kıvam aldı. Biraz soğusun. Soğuyunca daha da bunun kıvamı koyulaşacaktır. Hemen şöyle sıcağı sıcağına şerbetimizi kavanozlarımıza alalım. Benim kavanozlarım dört yüz mililitre su almakta. Yani iki su bardağı su almakta bu kullanmış olduğum kavanozlarım. Bu şekilde dolduralım. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız da çok memnun olurum. Sizlere zahmet olmazsa beni nerelerden izlediğinizi de yorumlar kısmına belirtirseniz böylelikle sizlerin sayesinde beni kimler nerelerden izliyor öğrenme fırsatı bulmuş olurum. Şöyle yeni kullanmadık kapakla da kavanozumuzun ağzını kapatalım. Bu şekilde daha önce de söylediğim gibi yapıp tüketebilirsiniz. Bunu benim yapma şansım yok ya da uğraşamam diyorsanız da sitemizden w w w nokta köy mutfağı nokta com sitemizi ziyaret ederek dilediğiniz daha bir sürü yüzde yüz doğal katkısız ürünlerimizden ve aynı zamanda kendi yetiştirmiş olduğumuz canlı çiçeklerimizden de sipariş verebilirsiniz. Ya da Trendyol'da da aynı şekilde satışımız devam etmektedir. Trendyol'dan da bize ulaşabilirsiniz. Bu şekilde kavanozlarımızı dolduralım. Kavanozlar sıcakken hemen üzerine bu şekilde kapatıp saralım ki kapakların vakumlanmasını sağlayalım. Umarım bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.